Evet arkadaşlar, bugün biz oyun alanında Zeynep'in bebeğine yemek yapmaya geldik. Çünkü Zeynep'in bebeği çok acıkmış. Değil mi Zeynep? Ne istiyor bebeğin? Ne yapacaksın belli mi?
Süt istiyor. Süt kaynatıyor.
Süt mü istiyor? Ama önce bir tane çorba içseydi ya. Ha? Önce bir çorbayla karnını doyursaydı olur mu? Bebek nasılsın?
Çorba da yapacağım.
Ben iyi değilim. Çok acıktım Ayşe. Bana yemek yapsınlar lütfen. <gasps> Hemen yemek yapmanız lazım. Arkadaşlar Zeyzey ve Maceracı Tayfa şimdi yemek yapmaya başladılar.
Ben, ben de yemeği yaptım.
Wow, neler yapıyorsunuz?
Tabak, tabakları
Tabaklarımız nerede? Aa, burada tabaklar var mı şu altta?
burada, burada.
Buldun mu? Tamam, tabakları buldular. Alparslan sen ne yapıyorsun?
Bak.
Hadi yap bakalım sen ne yapıyorsan. Aa, Alparslan neyi kestin oğlum? Ne o öyle? Bakayım bir.
Oyun hamuru.
Aa, oyun hamuru da varmış burada.
Bakayım. Bak ben de bir tane.
Aa, hadi çorbaya başladın mı Zeynep Hanım? Zeynep Hanım ocağa koymuşsunuz çorbayı. Karıştırıyorsun. Ne koydun buna? Dur şu ne? Şu yanlış karışmış herhalde. Ha, tavuk. Tavuk suyu çorba mı yapıyorsun?
Bunu da tatalım.
Evet. Zeynep bebeğine tavuk suyu çorba yapıyormuş arkadaşlar. Alparslan sen ne yapıyorsun?
Burada bak, burada, burada bir şey, böyle bir şey var, var mı?
Ne? Merdane mi? Ne o?
Böyle. Bak burada, burada.
Ya önce... Tamam, önce bana bir çay verir misin Zeynep'ciğim ya? Gerçekten çok yoruldum. Bir çay içerim, çayını alırım. Bir çay doldur bana. Ay teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben böyle çayımı içeyim. Arkadaşlar Zeynep bana güzel bir çay yaptı.
Ya bu benim.
Zeynep'in bebeği de bakın burada. Acıkmış çocuklar ama bak ağlıyor bebek ya.
Yapıyoruz.
Yapıyor bebek, ağlama Zeynep'le Alparslan şimdi sana süt yapıyorlar, çorba yapıyorlar. Hiç ağlama, tamam mı? Ama biraz elinizi de hızlı tutmanız lazım. Çok acıkmış.
Zaten ben tutuyorum hızla.
Ha, neler koydun, malzemelerin neler? Tavuk koymuşsun. Soğan mı koydun? Soğan. Ha, tavuk, soğan, böyle tavuk suyu çorba yapıyorsun galiba. Ha?
Evet, tavuk suyu.
Alparslan'cığım sen ne yapıyorsun? Aa, burada meyveler de varmış bir sürü. Bakın. Biberler, kırmızı biber. Bakın sarı biber, havuç. Alparslan, makineye ne koydun havuç? Bakın muz.
Makineye ne koydum şöyle.
Bu ne? Bu ne? Bu da mı biber? Aa, bu biberin yarısı yok. Aa, buradaymış.
Ya aa, o biber değil, değil.
Ne o?
Bu domates.
Pardon, domatesmiş o. Hay annesi, yanlış söyledin. O domatesmiş. Bu ne? Karpuz mu? Bu da karpuz arkadaşlar. Ay ay ay, yarısı gitti. Bakın bir sürü bu mutfakta neler var. Çatallarımız, kaşıklarımız var. Yemek hazır mı? Zeynep.
Hayır.
Aa, daha hazırlamadın mı?
Yerde say
Aa, tamam bakalım, koy bakalım. Misafirlerin de gelecek mi misafirler? Misafirlere bunları ayarlayalım mı? Bardakları ayarlamışsın.
Biraz da süt kattım.
Ay, Zeynep'in bebeği hasta olmuş. Zeynep bebeğinin çorbasını yapıyor. Alparslan orada bebeğe bir şeyler, yemekler yapıyor. Ne yapıyorsun Alparslan? Şey mi, poğaça mı yapıyorsun bebeğe?
Evet.
Evet. E, bir de
Ben poş, ben porseli, porseli çorba.
evet, Zeynep'in de misafirleri gelecek. Zeynep misafirleri için de burada çay yapıyor değil mi Zeynep? Çayını hazırladı. Burada böyle demlensin çayı. Alparslan'ın mutfağına bakalım. Alparslan sen ne yaptın?
Bana biraz şundan verir misin?
Aa, tuz, tuz var mı? Tuzla biber koydun mu çorbaya? Tuzla biber bak burada tuzla biber. Onları da koyabilirsin.
Aha bu bir boyonu.
Biberonu mu o? O yeşil olan hangisi? Aa, Alparslan çayları dökersin.
Bu da tuz.
Dikkat et, çaylar dökülür.
Tarla geçirdim.
Aa, teşekkür ederiz Alparslan. Alparslan benim çayımı yenilemiş. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş çayınız.
Ha.
Bebeğin yemeği hazır mı? Ama Zeynep hala hazırlamadın mı? <gasps> Hadi bakalım.
Kurabiye de var bebeğim.
Aa, kurabiye de mi yaptın bebeğine? Çok iyi. Bebek, çok mu acıktın? Evet Ayşe, çok acıktım. Zeynep abla bana hala yemeklerimi yapmadı. Ah, getirdi bak. Aa, Zeynep bebeğine şimdi kurabiyesini yediriyor arkadaşlar. Çok güzel kurabiye yapmış.
Bitti, bitti, bitti.
Hem de içinde krema da var, çikolatalı. Görüyor musunuz? Bebek kurabiyeden yedi. Hadi çorbasını da koy hızlı hızlı. Çorbasını ayarladın mı?
Hayır.
Aa, ayarlamadın mı? Vah vah vah.
Hayır yok.
Alparslan sen ne hazırlıyorsun oğlum?
Bak.
Bakayım. Ne?
Ya.
Aa, hadi bakalım ne o?
Hmm.
Bir ta şefin spesiyali. Değil mi?
Evet.
Evet, şefin bilinmeyen sürpriz spesiyalini hazırlıyor.
Bana bu lazım.
Wow, bakayım.
Odağa koyacağım.
Harikasın. Aa, buradaki ocağı Ha, ocağa da koymuş, karıştırıyor.
Odağa koydum.
Aman yemekleri sakın yakmayın. Bak yemekler yanarsa tadı güzel olmaz. Zeynep, karıştırıyor musun çorbayı? Aa, Zeynep çorbayı karıştırıyor. Hadi bakalım tabağa al çorbayı istiyorsan getir yedirelim.
Bitmedi, bitmedi.
Bitmedi mi? Hadi bakalım.
Anne, ah kaşık.
Hazır mı? O ne? Ne yaptı? Böyle Alparslan da farklı bir şey yaptı bebeğe. Bakalım beğenecek mi bebek onu? Neyli bu?
Ee, evet, bu
Çikolatalı mı? Ver bakalım bir. Aa, üstünde de böyle karpuz olsun. Aa, meyveli bir şey yapmış bebek sana Alparslan. Bunu bir tabağa koy ama. Şöyle bir tabağa koyalım onu. Koy bakalım tabağına. Sen de bu tabağı al. Aa yok. Sen şunu mu al? Yok.
Kaşını.
Tamam, sen de pembe tabağa çorbanı ayarla. Gel Alparslan. Kaşık var mı? Kaşık. Kaşıklar nerede? <gasps> Kaşıkları bulamıyorum.
Bak.
Hadi gel. Al bakalım.
Hadi bakalım ye. Alparslan gel gel gel. Dökmeden yedir. Dökmeden yedir. Aa. Ay çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Alparslan abi çok güzel olmuş. Aa, Alparslan bak çok beğendi bebek, görüyor musun? Hadi yedir bakalım. Alparslan abin sana ne güzel yemekler yaptı tatlı bebek, görüyor musun? Evet, çok güzel.
Deterjan.
Zeynep ablanın çorbası nerede kaldı? Zeynep abla çorbasını yapmadı mı?
Bit, bitirdim.
Bitirmiş, getiriyor.
Önce bir, bir sürü tabakları koyayım.
Bir sürü tabakları değil, bir tane tabağa koy. Misafirlerine de mi koyacaksın çorbayı? Ha, Zeynep misafirlerini de düşünmüş arkadaşlar. Hadi bakalım. Getir bakalım. Arkadaşlar Zeynep çorbasını yapmış. Sonunda çorbasını bitirmiş.
Soğan koydum.
Ne koydun?
Soğan, buna soğan koydum.
Aa, neye soğan koydun? Kaşığın var mı karıştırma kaşığın? Arkadaşlar bu kaş-, karıştırma kaşığını getireyim ben Alparslan'a. Karıştırdın mı?
Soğan.
Karıştırıyor musun ama bak böyle yanmasın. Ay ay ocağın ayarını yapalım. Aa, şuradan ocak ayarını yapalım. Heh, tamam. Alparslan'ın da yemekleri pişiyor. Alparslan Bey de çok güzel yemekler yapmış. Yaptın mı Zeynep?
Yaptım.
Çıkarttın mı fırından? Hadi yedir bakalım artık bebeğini.
Bunu da koyayım.
Tamam. Zeynep bitirmiş.
Anne yemeğine bak.
Bakayım yemeğine. Aa, Alparslan da çok güzel bir yemek hazırlamış.
Tavuk da koydum.
Tavuk da koymuş.
Of ya, o benzedi.
Tamam, fark etmiyor. Hadi Alparslan. Kim yedirecek bebeği? Zeynep sen yedir istiyorsan bebeği.
Önce şunu koyayım.
Aa, önce daha bir sürü şey yapmış ki Zeynep ya. Bak, al ben yardım ettim sana, görüyor musun? Zeynep bir sürü şey yapmış.
Heh.
Başka tamam artık, kaşık da al bir tane. Bak Alparslan yediriyor. Aferin. Ağzına doğru ama. Uçak geliyor yapın. Uçak geliyor yapın. Oley, yemek yiyorum, yemek yiyorum. Yavaş ama yavaş. Çok hızlı yedirmeyin. Karnı ağrır. Oley, oley, yemek yiyorum. Karnımı doyuruyorum. Arkadaşlar biz bugün Zeyzey'in mutfağında ne yaptık? Bebeğimize yemekler yaptık. Hepinizi seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın.